Herkese merhaba arkadaşlar. Video serimiz devam ediyor. Bugün de iki bin liraya yakın olan oyunların videosunu çekiyoruz. Superstar V sekiz Racing oyunu. Oyunlarımızı unutmayalım. Cover'ımız İngilizce, kitapçık İngilizce. Gördüğünüz gibi ikinci bölge ve C D'miz çiziksiz olacak. İlk versiyon Black Band versiyonu olacak şekilde olursa bu fiyatları eder. Hunted, Develop iki, Great Battle, Medieval, Grease dans oyunu, Move gerektiriyor. Supercar Challenge, Monster Jam, Path of Destruction, South Park, The Stick of Truth, Lair, Darkness iki Limited Edition, Hannah Montana, Lord of the Rings, Guardians of Middle-earth. Yalnız bu oyunun içinde sadece dijital kod olur. Sıfır olarak alsanız bile içinden C D çıkmıyor. Bilginiz olsun. iki bin yirmi yılında da kodun kullanım süresi doldu. Görüşmek üzere. Bir sonraki videomuzda haberleşiriz.